otuz birinci T Y T denemesindeyiz. İlk sorumuzda dünyanın güneş çevresindeki yörüngesi elips şeklindedir. Dünyanın hareket yörüngesindeki hızının büyüklüğü sabit değildir. Diğer bir deyişle dünya güneş çevresinde ivmeli hareket yapar diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar elips demek, bakın şu şekliyle çizecek olursak elips bir yörüngemizi, güneşimizi de şuraya koyarsak güneşimizi, dünya bakın buradan başladığını düşünelim. Buraya gelecek. Sonra buraya gelecek. Yani dünya güneşe farklı uzaklıklarda bulunacak. Farklı çekim güçleri altında olacak. Dolayısıyla çekim gücü arttıkça hızı da artacak. Burada daha az hızı var. Buraya geldiğinde biraz artacak. En yakın noktada hızı daha büyük olacak. Hız değişiyorsa demek ki ivmeli hareket yapıyor demektir. Dünyanın yörünge üzerindeki herhangi bir andaki anlık hızı, şu andaki hızı ile anlık sürati eşittir. Evet, buradaki anlık hızla anlık sürat dediğimiz şey aynı şeydir. Bu doğru. Dünyanın tam bir dolanımda ortalama hızının büyüklüğü ortalama süratine eşittir. Hayır. Tam bir dolanım yaptığında yer değiştirmesi sıfır olduğu için hızı sıfırdır. Dünyanın güneşe göre konumu sabit değildir. Gördüğünüz gibi sürekli yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Dolayısıyla konumu sabit değildir. Bu ifademiz de doğru. bir ve üç olacaktır. Cevabımız C'dir. İkinci sorumuzda pil, akümülatör ve batarya gibi üreteçlerin üzerinde yazan amper saat veya miliamper saat gibi ifadeler pilin ne kadarlık akımla devreye kaç saat akım verdiğini gösterir. Tablodaki Aşağıdaki tabloda X, Y, Z cihazlarında kullanılan pillerin değerleri ve cihazların kullandıkları akım değerleri verilmiştir. Ve tablodaki verilere göre cihazların maksimum kullanım süreleri arasındaki ilişki nedir deniyor bizde. Şimdi bakın burada miliamper saat dediğine göre üç bin ne demektir? Aynı zamanda üç amper saat demektir. dört amper saat, iki buçuk amper saat demek. Bu ne demektir? üç amper saat. Eğer üç amper çekersen bir saatte pil biter demektir. Ama ben sıfır virgül dört amper çekiyorum. O halde yaklaşık yedi küsür saatte bitecektir. yirmi sekiz yapar ya, otuza yakın. Bu ise altı küsür, yedi yersem kırk iki gelecek. altı küsür saatte bitecek demektir. Bu ne yapar? on saatte tam olarak on saatte iki buçuk sıfır beş amper çarpı on, iki buçuk amper eder. Bırakın burası miliamper ama iki buçuk amper demektir.
Dolayısıyla bu on saatte tükenir. Diğerleri bakın yedi ve altı saatte. O halde en fazla Z, sonra X, sonra da Y'dir. Cevabımız B'dir. Üçüncü sorumuzda ışık kaynağından birim zamanda yayılan toplam ışık miktarına, bakın ışık miktarına ışık akısı denir. Kaynağı çepeçevre saracak bir yüzey düşünüldüğünde ışınların tamamı bu yüzeye düşerek yüzeydeki ışık akısını oluşturur. Kapalı yüzeyde oluşan ışık akısı sadece kaynağın ışık şiddetine bağlıdır. Kaynağı çepeçevre saran yüzey kaynağın tamamını yakaladığı için, ışığın tamamını yakaladığı için yüzeyin daha büyük veya daha küçük olması yakalayıcı ışık miktarını değiştirmez. Bakın şöyle basitçe şekli çizecek olursak, böyle küçük bir küremiz olsun kapalı yüzey dediği için ve bir de büyük bir küremiz olsun. Bakın buraya bir ışık kaynağı koyalım arkadaşlar. Şu ortasına, bir de bunun ortasına buraya koyalım. Şimdi bu ışık kaynaklarından farz edelim ki dört tane ışık çıktığını kabul edelim. Bakın dört tane şöyle çizeyim. Bundan da dört tane çizeyim. Buradan da bakın dört tane bundan da çıkacak. Kaynaklarımız aynı ya, dört tane ışıkları çıktığını kabul ettim bakın. Işık ışınlarının. Evet, dört tane bundan çıktı. Dört tane de bundan çıktı. Şimdi yüzeyin büyük olması, yüzeyden geçen ışık sayısını, ışık ışınlarının miktarını etkiledi mi? Hayır. Neyi etkiledi? Sadece bakın şu iki ışın arasındaki mesafe burada biraz daha dar, burada biraz daha fazla. Yani yüzeydeki aydınlanmayı etkiledi sadece. Ama akıyı etkilemedi. Akı her ikisinde de aynıdır. Ama bize bunu sormuyor tabii. Kapalı olmayan bir yüzeydeki ışık akısını soruyor. Yani şöyle diyor ki şuraya bir perde koyduğunu düşün diyor. Perdeden karşısına da bir ışık kaynağı koyduğunu düşün diyor. Ve bu ışık kaynağından çıkan ışık, buna ışınları şöyle tahminimce çizelim bakın arkadaşlar, böyle yak aralarındaki uzaklıkları mümkün olduğu kadar eşit çizmeye çalışıyoruz. Bunlar da çıkan ışık ışınları. Şimdi bu yüzeydeki akıdan bahsediyor bize bakın. Bir perde üzerinde, bir duvar üzerindeki akıdan bahsediyor. Işık şiddeti bu akıyı değiştirir mi? Evet. Bu çizdiğim ışık ışınlarının sayısı şiddetle doğru orantılı. Şiddeti büyükse daha fazla ışık bunlardan çizmeliydim, ışık ışınlarından. Kaynağı olan uzaklığı, evet yakın olsa, bakın şurada perdeyi şuraya getirdiğimizi düşünürseniz bakın daha fazla geçecek. Uzaklaştırdığımızı düşünsem daha az ışık geçecek. Çünkü bu ışınlar gitgide birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Siz de uzaklaşırsanız perdenize, yüzeyinize daha az ışık düşecektir. Evet, bu da etkiler. Bunun bakın tam dik olarak gönderilmesi belli bir açıyla buradan gönderilmiş olsa yüzeye bakın, buradan yüzeye gelse ışınları böyle çizdiğimizi düşünün bakın ne kadar az olacak değil mi? Şuradaki ışınlardan buraya gelenleri düşünün. Üç tane belki. Şunların hepsi diğerleri uzaklaşacak, yani üzerine düşmeyecek pardon. O halde geliş açısı da etkileyecek. Cevabımız E seçeneğidir. <clears throat> Dördüncü sorumuzda şekildeki basit elektrik devresinde ampermetrede okunan değer dört amper, voltmetrede okunan değer otuz volttur diyor. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Devreden bir, her bir saniyede dört kulombluk yük geçer. Akımın tanımı şuydu. Akım birim zamanda geçen yük miktarıydı. Bakın dört amper, o halde dört kulomb bir saniyede geçmiş demektir. Bu ifade doğru. <clears throat> Devreden geçen bir kulombluk yük otuz jüllük elektrik enerjisi harcar. Evet, üreteç dediğimiz şey. Bakın burada otuz voltsa üretecimiz de otuz volt demektir. Çünkü başka e, neyimiz yok, direncimiz yok. Buradaki bir yükün buradan devrede dolanıp tekrar buraya gelmesi için üreticimiz otuz joule enerji harcıyor demektir. Dolayısıyla bu gerilim dediğimiz, E M K dediğimiz değer bu şekliyle ifade edilir. Bir yükün, bir kulomb yükün devrede dolanması için harcanan enerji demektir. Bu ifade de doğru. Dirençten bir saniyede harcanan enerji yüz yirmi joule'dur. Ee, bu demek ki bir saniyede harcanan dediğine göre gücü demek istiyordu. Birim zamanda harcanan enerji güç demektir. Güç nasıl hesaplanıyordu? V çarpı I'den burası otuz volttu. kırk dörtte amper vardı. yüz yirmi joule çıkar cevabımız arkadaşlar burada. <clears throat> Bir saniyede harcanan enerji diyor. Aslında bir saniyede burada gücü hesapladım ama hatırla bunun birimi watt olacak ama bir saniyede dediği için böyle bir saniye diyeceğiz. Bakın böyle bir saniye. O zaman watt çıkacak tabii ki. Evet, cevabımız ne olmuş oldu? Hepsi doğru, Adana oldu arkadaşlar. Beşinci sorumuzda mekanik güçleri sırasıyla P X büyüktür P Y, o da büyüktür P Z olan X, Y, Z vinçleri üç özdeş kütle ayrı ayrı bir binanın en üst katı, katına sabit hızla çıkarılıyor.
Hangileri kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar şöyle bakın, bir basitçe çizelim. Bir binamız var şöyle. Bunun en üst katına üç tane kütleyi, özdeş kütleyi diyor. Bakın üç tane özdeş kütle derken bunların aynı M kütleleri. Bunlar vinçlerle ayrı ayrı yukarıya çıkartılacak. Yukarıya çıkartılacak bunlar. Bunlara üzerine yapılan iş, bunlara kazandırılan potansiyel enerji aynı olacaktır. Bu şu demektir. Yani vinçler aynı işi yapacak, aynı enerjiyi harcayacak demektir. Vinçlerin har- kesinlikle yanlıştır diyordu. Bakın vinçlerin harcadıkları enerjiler eşittir. Bu doğru bir ifade. Bize neyi soruyordu? Yanlışı soruyordu bakın. X vincinin yaptığı iş en fazladır. Yaptığı iş. Hayır, herkes aynı işi yapıyor. Evet, şunu doğru diye kabul edelim. Bunları yanlış arıyoruz. Bu eksi. Z vinci daha kısa sürede çıkarır demiş. Z vinci kütleyi. Bakıyoruz bunun gücü en az. Ee, gücü en az olan en uzun sürede çıkarır. Gücü fazla olan en kısa sürede çıkarır. Bu ifade de yanlış. O halde cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuzda aynı yayda oluşturulma süreleri farklı olan iki atmaya ait fiziksel niceliklerden hangileri eşit olabilir? Arkadaşlar oluşturulma süreleri derken periyodu kastediyor. Periyotla frekans arasında bir ilişki var. Bakın frekans eşittir bir bölü T idi. O halde frekansları kesinlikle farklıdır. Eşit olanları soruyor. Aynı yay dediği için, ortam aynı olduğu için hızları kesinlikle aynıdır. Genlik, genlik atmanın yüksekliğidir arkadaşlar. Yüksekliği aynı olabilir. Yani aynı yükseklikte, aynı enerjiyle üretilmiş olabilir. Bu hızla alakası yok. O halde bir ve üç cevabımız olacaktır. Cevabımız arkadaşlar ne oldu? bir ve üç denizde oldu. Yedinci sorumuzda fetih için İstanbul'u kuşatan Osmanlı ordusu gemileri zincirle kapatılan Haliç'e gire, girememişti. Fatih Sultan Mehmet gemileri karayoluyla Haliç'e indirmeye karar verdi. Gece boyunca mevcut insan gücüyle en fazla gemiyi Haliç'e indirebilmek için geçiş güzergahına yerleştirilen ağaç kızakların üzerine iç yağı ve deniz zeytinyağı sürerek sürtünme kuvvetini en az seviyeye indirdi. Gemileri çeken insanlar açısından düşünül insanlar açısından düşünüldüğünde kızaklar üzerine yapılan işlem sistemin hangi fiziksel özelliğinin artmasını sağlamıştır?
Arkadaşlar enerji <clears throat> demiş. Haya, insanların harcadıkları enerji aynı. Güç, evet, onu da etkilemedi. Uygulanan kuvvet, e, aynı kuvveti uyguladılar. Yapılan iş aynı işi yaptılar. Fakat verim, verim. Yani siz aynı işi yapıyorsunuz, aynı enerji yapıyorsunuz ama onun karşılığı önemli. Ne kadar kayıp oluyor? Kayıp fazlaysa dediğim gibi yaptığınız işin karşılığında daha az bir iş ortaya çıkıyor. Ama verim fazla ise sürtünmeye, diğer olumsuz etkenlere karşı e, kayıplar azalırsa, verim artarsa yaptığınız işin karşılığı da artmış olacak. Dolayısıyla burada biz hangi özelliği artırmış olduk? Sürtünmeyi azalttık. Sürtünme kaybı artırdığına göre sürtünme azalınca da kayıp azalacak. Kayıp azalınca da ne olmuş olacak? Verim azalacak. Cevabımız E seçeneği.